Arkadaşlar yeter siz bu cümleler Roblox oyunu şey yok. Edison da. odunu odunumu ver. Polise verem odunumu verin. Aha kömür. Geceleri pervanı başıma dolandı. Millete reklam gelir. Millete bonus pul gelir. Bize bonus reklam gelir. Nəisə, axına gələn danışlanlar. <tuh> hey, silah vermədi. Zırnışka. Bax, indi burda yanda. Gəl, əlim beləcəm oraşındancaq. Hop. Gördüz, qəğa sərbazdır. Qut görəyəm. Yazılar pervane başma dolandı. Eee. Oo! Burada ne var? Taş. var. Ay bu kenara girsin. Heç yazmayın buraya sabırla, kan bu yoldu. <laughs> bir, birinci gündeyim, mert tutursan bizden. sındırım gel. Ben de sarı düzelttim. Şimdi bu badımcanı hani yiyelim. Fener girsin geyden. Açılan lan kapıyı. Şeref tek geldi. De, ben de öyle prensden geldim. Neyse. <laughs> Sandığımızı Sonra da vızıdıf gedek. Ama <laughs> bu deri Başka sözüm yoktu. Bayquh uyandı. Bayquh yazmıyor. Bayquh, quh, quh. Quh, quh, ya mama bak düştasınlar. Harakat sen. Ve ikinci yatağımızı düzeltdik. Bunu yana koyardım. Fıs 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 Neyse. Girin alın içine. Oy böyle. Petoş kasar verilmiş. Kurt kardeşlerden uzak cezayı çünkü iyi baltam da yoktu. Buralara bizi şeylemesinler. Hmm. Bu ne de ya? Bir kere bırak. Bu mu? Neyse ben kampı cehennemden atacağım. Şerde iki cücüde lak olur. Bunlardan biri Objektdən da aşağı töklü. O biri isə Miritaliyəcə. Ay lasa, ateşlə səviyyə eləmişik. Ana namına. Suya düzəldək. Bura bunu qoyaq. Durun, buzumu burda. Bu Abuzettin milli kıllı bacak arkam da gelirdi, hakkı rahmetine konuştu. <laughs> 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 Aşkım oldu. Sarı oğlum olanla... Benim. Ay aman helal olur. Murtlaşma. Aya helal olur. Abicik'te milli bacak var. Um, Bunu Açıldı. Açıldı. On açıldı. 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 Ləbiyolan gəlməyin istəyisə like at və abunə olun. Əgər 3 like olsa, bu video sizin istədiyiniz oyunu oynayışım. Fərqi yoxdur, istəyir poq oyunu olsun. Yenidən endirib oynayışım. Qardaşımsan, arxamda 50 nəfər tayfa var. Bilmirəm, ara vızadım. Gəldik görək burda sandığımızı açaq. Fitçi düyə gedək. <laughs> Aha, kötüle el. Fener harda da bir Allah var. Vay pulla! Baba siz niye ayrısınız? Bak <laughs> ah, bu kadar sanmak var ya. Atamayacağım. Söyledirmeyin de kardeşim siz de size. Bunları vızı Bunlar da arkamızdan kız kırdılar. Yeni gerek burada sandığı açın. Hey, kurt. Bana ne amına. Sandık kırmızı balta. Yoksa ne olur kırmızı balta? Kırmızı balta çıksa ben oğlan da ölüm. Demek ki ben oğlanım. Ben <laughs> oğlanı. yüreğe bulara açmadım. Geç kardeş, kalat aladım, kurtlar kalat aladım, bağışlayayım beni. Gel ne kutu kutu kutu. Tumuş, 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 Gel, gel, gel. Gel, sen çağırmıram. Sen dur buradan zıv zıvır. Gel buradan. Gel, zirem, gel. Gel. Arada kaldı ya bu. Şebcili. Ben de diyeceğim harda kaldı. Bu. Oy bile kardeşim sen bu zıt buradan. Hop sıçtı. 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 İnanmadım. Bu götürür gidiyor. Burada ne var? Çuvak. Ne ne? keto Ne dedim 67 68 ol sen aqlısın 100 olmən cininə Ağlama gucum hadi sən Dek biraz böyle ev tapsam evi cedram sunurum. Bu cize ateşinize kötü bir şeyler yaklaşıcak. Malana malana malana. Oo iki tane benzin. Ballı vaxtama ateşmişim. Evet, dayan göre dondum. İnşallah belə açılmış olar. Dəmirləri götürün deyə şeydi. Ev açılıb amma sandıq olan evölü. Ona görə də burdan dur siul. Siyəkəndə ged. Şadlıqla yaşıb, şad yaşa, şadsızlıq yaşa. Sin bulaca tüttəyinin bazığı ilə yaşa. Balaca qoxlar gəliblər. Məndən tanış olun, Ataqla tanış olun, çaqqallar. Bu Bella ağlıc çamlı. Part bir taxta partçıcamayısız, ekran bəyənə. Tu mu?